Hadi.
Ne videosu ya?
Video çekiyoruz işte.
Tam neye?
YouTube'a yükleyeceğiz.
YouTube'a mı?
Evet. Uzaklaş geri zekalı.
Evet. Herkese selam. Bugün güzel bir sihirbazlık numarası yapacağız. Erdal'la birlikte. Erdal da şu an kameraman, görmüyorsunuz ama görmenize de gerek yok zaten. Tipsizin teki. Alınmıyorsun değil mi Erdal?
Yok.
Ha. Sihirbazlık numarası yapacağız şimdi. Ne diyorsun Erdal? Ha. Şimdi buradaki sayıyı görüyorsunuz değil mi?
Görüyoruz.
Al bunu Erdal.
Ver alayım. Siz de görün amına.
Ben o sayıyı bilmiyorum. Ne olduğunu hiç bir fikrim yok. Ama tahmin edeceğim. Biraz bakayım. Evet. Kupa 10 mu? Aç bakalım.
Oo.
Bu da sihirbazlık numaralarından sadece biri.
Kesinlikle en alttaki karta bakmadı amına kodumun sihirbazı.
Eğer videolarımı beğenmeye ve beni desteklemeye devam ederseniz bu sihirbazlık numaralarından daha çok gelecek. Öyle. İlk videom biraz kısa, kusura bakmayın. Ama işim var benim de, iç mimarlık ödevim var. İç mimarlık okuyorum, ayıptır söylemesi. Onu da bırakmayı düşünüyorum da. Neyse, o kendi kişisel bilgilerim hakkındaki video bir sonraki videonun konusu olsun. Bir tane daha yapayım mı?
Yapılalım bunu.
Şimdi bak, bu sefer gerçekten hani bak. Görmüyorum hiçbir şey. Karıştırıyorum.
Ver.
Al. Karıştırıyorum. Evet, şöyle bir bakayım. Sinek 3 olduğunu düşünüyorum.
Başarılı. Evet.
Yani gördüğünüz gibi bunlar benim için çok kolay şeyler yani.
Bir tane daha, bir tane daha istiyoruz.
Bir tane daha, hadi tamam hadi. Allah'ın hakkı 3'tür son. Son kez yapıyoruz. Karıştıralım şöyle iyice bir. Görüyorsunuz. Al.
Yok, biz onu istemiyoruz.
Bunu istemiyor musun?
Yok, ben ortadan istiyorum.
Tamam. Ortadan istiyorsunuz. Hemen. Hiç görmedim. Kesinlikle.
Aa. <laughs>
Karıştırıyorum.
Bu sefer kartlara da bakmayacağım. İlerletiyorum biraz numaramı. Koydum. Sinek 2. Doğru muyum? Yok, o bir öncekiydi. Evet. Gördüğünüz gibi tüm kartları biliyorum. Kupa 10.
Maşallah çok başarılısın.
Sinek 3.
Peki üstündeki hakkında bir yorum ister misin?
Üstümdekini de yeni aldım. Bazı arkadaşlar çok beğenmedi. Ama ben beğendim ya.
Kolunu kaldır bir.
Kolumu kaldırmak istemiyorum. Kolumu kaldırmaya uygun bir model değil. Belki de değiştiririm yani. Çok da beğenmedim açıkçası.
Eskici üstü ya.
Erdal çok beğenmedi de gitsin bir kendisine baksın.
Neyse tamam. Hadi kapatıyoruz.
Dur dur, kapanışı yapmam lazım. Videolarıma daha çok destek atın, beğenin ki bu sihirbazlık numaraları daha fazla gelsin. Görüşürüz.